Arkadaşlar merhaba, ben İsviçre'den Murat. Hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün pazartesi, ayın 17'si saat 5'i 20 gibi geçiyor. Arkadaşlar Sıla Yolu arabam M4 gitti. Maalesef gitti. Nereye gitti sonra söyleyeceğim. Onun yerine bu geldi arkadaşlar. Şimdi bazılarınız diyeceğiniz abi neden yaptın ya bu ihtiyar arabası? E kardeşim ben de ihtiyarladım artık. M4'ün yanına X-Drive geldi. İnip binmesi daha kolay. Biraz yüksek araba. Şöyle etrafından göstereyim. 4 kapılı. Torun morun olursa yer olur. M4 küçücük, yer yok filan. Arka kapısı otomatik. Düğmesine basıyorsun kendi açılıyor. M4'te bu fonksiyon yok. Şunun büyüklüğüne bakın. Türkiye'den 50 litre zeytinyağısı getirebilirim. Bulgaristan, Sırbistan yakalamazsa tabii. Yakalarlarsa alırlar. Burada da bayağı yer var. Ne yazık ki yedek lastik yine yok. Ona biraz canım sıkılıyor. Ya ufak da olsa, o incelerden de olsa bir not lastiği ister bu arabalara. Biz Türkiye'ye gidip geliyoruz. Ama yapmıyorlar maalesef. Burada ne özelliği var? Koltuklar teker teker iniyor. Şuradan kapanıyor. Jantlar alufelge. Fren balatalarını bile boyamışlar mavi, helal olsun. Arkada bol yer var. Arkada ne özelliği var? Kamera yine kapandı. Açıp kapama, off on, kaloriferi açıp kapama. Telefon için USB var burada. Burada ne var? Burada da getiren, yani içecek koymak için yer var. Ya vallahi benim arabadan daha güzel bu ya. Deri arkadaşlar, güzel, kaliteli bir şey. Yani hoşuma gitti. Önüne gelince camları açıp kapama, dördünü tabi, aynaları ayarlama, arabanın arka kapağını açma, bu koltukları ayarlama. Ondan sonra böyle soldan gidelim arkadaşlar. Araba lambası otomat. Buradan. Bunlarda ne oluyordu? Sis lambaları oluyordu.
Evet arkadaşlar. İçi direksiyonda şeritten sağa sola değiştirdiğiniz zaman sinyal vermezseniz direksiyon titremeye başlıyor. Bunlar tempomatı falan ayarlamak. Bunlar ilerideki arabayı ayarlamak. Mesela 100'den giderseniz aranıza araba girerse kendisi frenliyor. Ondan sonra kendisi yine gaz veriyor. Yani uyuya uyuya Türkiye'ye gidin. Burada telefon var. Müzik sesi açma kapama, radyo. Burada direksiyonu ısıtmak için kış aylarında. Arkadaşlar biraz evvel uyuya uyuya gidin dedim de şaka, gerçekten çok dikkat edin. Bana kalırsa bu fonksiyonlar o kadar çok adamın işi ihtiyacı olmadığı için, her şey otomatik olduğu için adamın daha çok uykusu geliyor. Bunun için dikkat edin. Ama bu direksiyon titreme fonksiyonu iyi. Yani sizi bir saniye uykusuna da girseniz insanı uyandırabilir yani o konuda iyi. Arabayı çalıştıralım arkadaşlar. Önü hoşuma gidiyor. Bu görüntüleri hoşuma gidiyor. Spora çektiğimiz zaman kırmızı yanıyor. Bakın. Konfora çektiğimiz zaman pembe yanıyor. Eko'ya çektiğimiz zaman mavi yanıyor buraları. Burada da değişiyor. Eko, Comfort, Comfort, Spor, Comfort istemedi. Oldu mu? Comfort. Heh, şimdi oldu Comfort. Biraz evvel ben eve gelirken Comfort kullandım. Burası ne olduğunu biliyorsunuz. Bu tekerlekleri kaymasın diye karda filan buna bastınız mı tekerlekler yani kayabilir. Spor, Konfor, Eco, Pro, park sensörleri, video kamerası. Bu da aşağı, bu da nedir ya? Bunu bilmiyorum gerçekten. O kadar da sormadım. Vites aşağı yukarı benim M4 gibi. Bu tastatürler aynı. Medya, menü, navigasyon, radyo, bunlar. Ondan sonra öne gelince arkadaşlar burada USB var. Telefonu bunun üzerine koydunuz mu kendi kendine şarjını yeniden dolduruyor. Kapatmak için yeri var. Buraya su koymak için yeri var. Şimdi benim M4'te buraya su koydum mu yaz aylarında bir saat sonra sıcak çay gibi oluyor. Bunda yani iyi değil. Bana sorarsanız burasını Skoda'larda bile burasını soğutuyorlar. Buraya içecek koydunuz mu buzdolabından aldığınız gibi bumbuz içersiniz. BMW'de bu özellik daha yok.
Bilmiyorum. Bunun içi benim M4 gibi ısınırsa vallahi içecek şerbet gibi oluyor. İyi değil yani. Buradaki fonksiyonlar arkadaş yine aynı. BMW'ler birbirinin aynısı. Havalandırma, koltuk ısıtma. Buradan şu otomatik çaktınız mı zaten her şeyi otomatikman yapıyor. Klimayı açıp şey kapatma yeri. Üstteki radyo CD. Ya bunda CD de yok ya. USB stick lan bunlar. Sesini açma kapama. Ne özelliği var arkadaşlar bu arabanın? Navigasyonu tabii içinde. Bunlar normal. Ondan sonra arabanın üstü açılıyor. Bakın. Böyle üstü açılıyor. Öyle açıldı. Vallahi serin oluyor açılınca ya. İşte arkadaşlar ne özelliği var? Önünüzdeki arabaya mesafe mesela 120 ile ayarladınız mı? Öndeki araba frenledi mi? Kendisi de frenliyor. Gaz verdi mi? 100'e kadar kendisi de çıkıyor. Başka fazla bir değişiklik yok yani. Aslında benim M4 ile karşılaştırırsam bunun daha çok özellikleri var. Koltukları çok rahat. Winterthur'dan eve geldim. Arkadaşlar bu arabayı satın almadım. Bu arabayı kendi arabamı servise verdim. Dedim gelecek arabam ya X3 ya X4 ya X5 olabilir. Dedim onlardan elinizde bir tane varsa eve gitmek için alayım. Bana bu X3'ü ayarlamışlar. Aslında ben dizel istedim. Alırsam bir dahaki düşüncem yani arabamda dizel almak. Neden? Benzin arkadaşlar çok yakıyor. Yani parasından değil, Sıla yoluna giderken zırt pırt dur zırt pırt dur 400 kilometre 450 kilometrede bir dur. Dizel kullanan arkadaşlar 1100-1200 kilometre gidiyor aynı depoyla yani. Bundan sonra ben de düşüncelerim öyle ve M almayacağım arkadaşlar. Alırsam Jeep alacağım. Yani X stilinde bir şey. İnerken binerken daha kolay olsun. Çünkü artık 22 yaşında değiliz. Yani 29'a geldik. Bundan sonra dikkat etmemiz lazım. Evet, biraz şaka olacak. Arkadaşlar bu X3'ü size böyle biraz tanıtmak istedim. Kendi arabam değil ama çok rahat geldim. Bazı fonksiyonlarını bilmiyorum. İsterseniz biraz da dışarıdan çekeyim. Motorunu kapatalım, klimasını kapatalım.
Böyle görünüşü fena değil, güzel bir araba. Dikkatimi çekti. Otobanda gelirken çok sessiz gerçekten. 120-130 lan geldiğim zaman M4 ile karşılaştırdığım zaman çok sessiz bir araba. Güzel yapmışlar o konuda. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bu arabayı bugün aldım. Kendi arabamı servise verdim. Kısmetse ya yarın akşam ya öbür akşam artık ne zaman bitirirlerse ona göre alacağım arabamı. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olun, beni sevindirirsiniz. Videolarıma devam. Bunu biliyorsunuz, söz verdim. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selam. Sağlıcakla kalın. Murat.